Konut sanatının ustası Bulut İnşaat'ın sunduğu kelime oyunu devam ediyor.
Çok teşekkür ederim efendim. Nuri Bey'e bel bağladık. Ne yapalım? Tam böyle sorularla ilgili küçük küçük ipuçları veriyordum ki alkışlara yakalandık. Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyim. Çok ciddisiniz bugün.
Biraz heyecanlıyım daha çok.
Heyecanlısınız.
Ciddiyetten ziyade.
Hanımların yaşadığı sıkıntılar bana da denk gelir diye mi heyecanlandınız?
Evet, açıkçası ben de biraz gerildim.
Gerilmeyin, gerilmeyin. Bir kahraman çıkıyor her zaman ve bu talihsizlik zincirini orta yerinden kırıyor efendim. 3. sıradasınız, bel kemiğimizsiniz. Çok güveniyoruz size. Başlayalım mı?
İnşallah. Başlayalım.
Hadi gelsin. 4 harfli tek bir kelime şöyle sorulmuş. Diyor ki kötüden de fena, fenadan da beter, yürekler acısı. Elim. Allah korusun nokta nokta bir kaza. Nokta nokta bir kaza geçirdi. Harf mi alsak?
Harf alayım.
Alalım. E harfi efendim, ilk sesli harfi. Kötüden de fena,
Feci.
fenadan da beter. Feci, 300 puan değerindedir. Yok sıkıntı. Bir harfle 300 puan. Biraz zaman harcadık, o kadar da olsun. Şimdi eski bir kelime gelecek, eş anlamlarını vereceğim ben size. Buyurun gelsin. Demiş ki efendim bağıt, sözleşme, mukavele, özür dilerim, kontrat sözlerinin eş anlamlısı.
Akit.
İşte bu kadar Nuri Bey, bir 400 puan daha kazandınız. Devamı geliyor. 5 harflidir, tek bir kelimedir efendim. Nasıl sorulmuştur? Başı öne eğdiren duygu. Biraz dolaylı.
Keder.
Başı öne eğdiren çok duygu var.
Çok var, evet. Harf alayım o zaman.
En belirgini, öyle sembolize edileni. Üzüntüden de eğilir bazen baş öne. Başın öne eğilmesin, aldırma gönül aldırma diye şarkı var.
Evet. Harf alayım bir tane.
Bir tane daha alalım. Ama böyle yani başım dik yürüyemiyorum. Neden?
Üz, üz, utanç.
Utanıyorum. 300 puan değerinde 1000 puana çıktı kasa. Bu dolaylı sorular biraz zaman yiyor efendim. Aman dikkat. Buyurun geliyor son 5 harfli cevabınızın dolaylı sorusu. Şöyle sorduk. Minyatür mancınık. Tıpkı mancınık gibi ama minyatür.
Sapan.
Haylaz bir çocuk olduğunuz belli küçükken. Buyurun gelsin. 500 puan değerindedir.
Altı harflidir, tek bir kelimedir. Şöyle sorulmuştur. Yine eski Arapça kökenli bir kelime. Diyor ki, takma at anlamındaki Arapça kökenli söz. Biraz böyle divan edebiyatına.
Mahlas.
İşte o kadar efendim. 600 puan değerinde 2100 kasamız. Güya zor bir soruydu, çok rahat cevapladılar. Bu zor diye ikinci altı harfli cevabı özellikle kolay seçmiştim. Buyurun afiyet olsun. 600 puan da buradan gelir. Diyor ki, oteller konaklama tesisleri için kalite derecesini gösteren simge yıldızdır efendim.
Yıldız.
600 puan değerindedir. 2700 yapar kasayı. 7 harfli ilk cevabınızla birlikte 3000'e çıkacak bu kasa, adım gibi eminim. O yüzden hemen okuyorum 7. sorunuzu. Gelsin. Diyor ki atom çekirdeğiyle ilgili çekirdeksel, batı kökenli eş anlamlısı.
Nükleer.
İşte o kadar. 3400. Maşallah. Ek almış bir kelimedir. Aldığı ek hem yapısını hem mahiyetini değiştirmiştir. Buyurun efendim. Şöyle sorduk. Sonucu ne olursa olsun her zaman gerçeği söylemeyi huy edinmiş olan. Harf almadılar. Haydi Nuri Bey.
Doğrucu.
Doğrucu Davut. 700 puan değerinde 4100 kasa. Çok güzel. 4100 ne demek? Aman çok dillendirmeyelim sonra nazarın değiyor diyorlar.
Aman.
8 harflidir, tek bir kelimedir. Hesap kitap yapmıyoruz. Gelsin de cevaplayalım. Haşere savar tül perde.
Cibinlik. Cibinlik.
Cibinlik. 800 puan değerinde 4900. Şimdi azıcık dikkat. Çok eminseniz harf almadan cevap verin. Çünkü birden fazla cevap gelebilir insanın aklına bu soruda. Tek bir kelimedir. Son 8 harfli cevabınızdır. Bakın şöyle sorulmuştur efendim. Buyursun. Diyor ki vücudun herhangi bir yeri için çarpma, burkulma gibi etkenlerle ağrı verir hale gelmek.
Harf alayım.
Alalım. En güzeli. Mastarın M'si en güzeli değil ama. En kötüsü. Vücudun herhangi bir yeri için, kol için, bacak için, bilek için, dirsek için, diz için çarpma, burkulma gibi etkenlerle ağrı verir hale gelmek.
Harf alayım.
Kolum, bacağım, bileğim, boynum.
Harf alayım bir tane.
Bir tane daha C harfi ne güzel parıldıyor orada. İ harfiyle başlıyormuş.
İncitmek. Cinmek.
Boynum incindi. Buyurun 500 puan.
Çok iyi.
5400 puandayız. 3800 kazanabilecek durumdayız. Bu 5400 puanın üzerine yatabilecek de durumdayız. Ama zannetmiyorum öyle bir şey yapacağınızı. Aynen. Buyurun o zaman. İki kelimeden oluşuyor. Müzikle alakanız var. Peki klasik Türk müziği? Şöyle böyle.
Fena değil.
Hadi gelsin. İki kelimedir şöyle sorulmuştur. Der ki Türk müziğinde ut, keman, kanun gibi aletleri çalanların oluşturduğu topluluk. İki kelime.
Türk müziğinde ut, keman, kanun gibi harf alayım.
Ve diğerleri. İki kelime. O gruba, o topluluğa ne denir?
Yaylı, pardon.
Ut yaylı değil.
Doğru.
Yani darbukayı da koyarız bunun içerisine. Kanun yaylı değil.
Doğru diyorsunuz. Orada çok salladık.
I harfi var bakın. I harfi var.
Harf de alamam değil mi? Harf alabiliyor muyum?
Hayır, süreyi durdurduk çünkü.
Türk müziğinde ut, keman, kanun gibi aletleri çalıştırılan
Yani böyle hani o müzisyenlerin oluşturduğu topluluğa ne derler? Klasik Türk müziğinde.
çalgı.
İki kelime. Müzisyenlerin oluşturduğu saz takımı. İnce saz, saz takımı. 4600'e geriletti ne yazık ki. Siz de yaşadığınız o sıkıntıdan payınıza düşeni aldınız.
Evet, maalesef.
2900 daha koyarız üzerine. 7500'e kadar çıkar bu kasa. Çıkartalım da efendim. Çıkartalım da. Buyurun gelsin. İki kelimeden oluşuyor, şöyle soruluyor. Süre güzel, süreye oynayın. Görelim. Diyor ki bir yerin mahalle, cadde, sokak adı, kapı numarası gibi bilgilerini içeren tarifi. İki kelime. Sen bana nokta noktayı ver, ben bulurum.
Açık adres.
Açık adres 900 puan değerindedir. Çok güzel. 10 harflidir, tek bir kelimedir efendim. Şöyle sorulmuştur. Buyursun. Diyor ki yanına eklemek, eğreti olarak takmak, hafifçe tutturmak bu anlamlara gelen bir söz.
İliştirmek.
İyiliştirmek 1000 puan daha. 6500 kasa. İşte bu da son soru, son cevap efendim. Mahlasta gösterdiğiniz başarıyı bunda da göstermenizi bekliyorum. Eski bir tabir, eski bir birleşik kelime. Fakat rahat çözerseniz zannediyorum. Bir bakın. Kısa da sorusu var, net de sorusu var. Eski dilde askeri mahkeme. Vatana ihanetten askeri mahkemeye verildi. Nokta noktaya verildi.
Alalım bir harf.
Almayalım da.
Almayalım mı? Düşünün o zaman rahatça. İki kelime birleşik yazılıyor.
Divanı. Divanı Harp.
Divan-ı Harp. 1000 puan değerindedir. Tebrik ederim. 7500 artı 26 saniye. Hak ettiğimiz bu muydu? Hayır. Çok daha yükseğini hak ettik. Saz takımı efendim bir harf almıştık.
Evet.
800, 800, 1600 puana mal oldu.
Evet.
8000'lerin son raddesine kadar ilerlerdi bu performans, bu kasa. Kısmet değilmiş. Birazdan Aziz Bey buraya gelecek. Ardından Can Bey son noktayı koyacak. Neler olacak hep birlikte göreceğiz. Fakat Nuri Bey hak ettiği alkışı verelim.
Çok zevkli.
8 harf. <laughs>
<laughs> Posta kutusu. Ay posta kodu.
Durdurun.
Aman be.
400 puan değerinde. 5900 kasa.
Yavru, yavrucacık, yavrucuk, yavru, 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 yavrucucuk, yavrucağız, yavrucağız.
Son yavrucağız 800 puan değerinde, 900 puan değerinde. Tek bir kelime, hiç korkmayın 800 puan gelecek. Eğitsel kol, kooperatifçilik ticareti öğrenir. Onur kolu ispiyonculuğu öğretir. Bu tip şeyler. Son 4 soruda 12 harf alabilecek durumdasınız.
Almayacağım diye.
<laughs> Ay işte budur.
<laughs> Almayacağım.
Tünelin sonundaki ışık.
Hadi inşallah.
Çok güzel. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun efendim. Dördüncü yarışmacımız Aziz Bey ile birlikteyiz. Kendisi Salı gününün şampiyonudur sayın.
Çarşamba.
Çarşamba, özür dilerim, yine yanıldım. Biraz önce de sohbet ederken yine Salı günü demiştim. Salı gününün şampiyonu Can Bey'dir. Heh, şimdi toparladık. Sayın Aziz Naci Doğan. Tanışma faslında da bahsettik. Daha öncesinde de konuşmuştuk efendim. Kendisi dil konusunda hakikaten yetkin bir isim. Birçok konuda da yaptığımız sohbetler doğrultusunda yeni yeni şeyler öğrendik kendisinden. Mesela şu sükût-u hayal konusu efendim. İki farklı anlamı var ve genellikle böyle yaygınlaşmış bir şekilde yanlış kullanıyoruz biz, değil mi onu?
Evet. İki farklı. Evet, yaygın yanlış. Galatı meşhur.
Hı hı.
Sükutu hayal biçiminde kullanıldığı oluyor. Hatta hani hiç umulmadık kimseler eliyle. Oysa böyle bir kavram yok.
Hı hı.
Sukutu hayal olacak. Sukut, Arapçada kırılmak, düşmek, düş kırıklığı karşıladığı için ama Bir hayli yaygındır bu.
Hayal kırıklığı. Sükût-u hayal deyince de sanki hayalin sesi kesildi gibi bir tabirin içerisine, hayalin sessizliği gibi bir tabirin içerisine girdiği için kabul görmüş bir anda nedense.
Hayalin sessizliği, evet. Evet. Görmese daha iyi olur.
Görmese daha iyi olur tabii ki. Aslı neyse onun kullanılması gerekir.
O olmalı, evet.
Aynı şekilde mesela gayrı ve gayri de sıklıkla yanlış kullanılan tabirler.
Evet, orada da sıklıkla rastlanıyor. Gayrı daha çok halk edebiyatımızda yer bulan çok sıcak bir sözcük. Ama gayrı ile karıştırıldığında hoş olmuyor.
Biri Türkçe kökenli, biri Arapça kökenli bir defa.
Evet, yani gayrı Türkçe, yani daha halk Türkçesinde bundan gayrı özel, yani işte Karacaoğlan'ı anımsayalım.
Evet. Bundan böyle anlamına gelir. Bundan böyle. Hı hı.
Ya gayrı dayanamam ben bu acıya diye bu türküyü anımsayalım. Oysa gayri Osmanlıca, daha doğrusu Arapça kökenli ve gayri değil anlamını taşıyor. Yani önüne geldiği sözcükleri. Özellikle gayrimeşru sözcüğünde böyle pek çok işte yerde bu yanlış yapı gayrimeşru diyor.
Gayrimeşru deniyor. Doğrusu gayrimeşrudur.
Evet, yani meşru olmayan denmesi gereken bir yerde meşrudan başka anlamı. Hani dille uğraşmak büyük bir zevk. Bunu kendimize bir lüks olarak da görmemeliyiz. Yani bu nüansları, bu ince ayrımları
Sorumluluğumuzdur.
öğrenmeliyiz.
Elbette ki öyledir.
Bilmemek ayıp değil, öğrenmemek sözünü de anımsamak mümkün.
Düzeltmemek ayıp. Yanlış kullanmak ayıp değil de düzeltmemek ayıp.
<laughs> Değil, düzeltmemek ayıp. Evet.
Aziz Bey, tanıştığımız için çok mutluyum efendim. Sonuç ne olursa olsun dostluğumuzu da pekiştirdiğimizi düşünüyorum. Bundan sonra inşallah başımız sıkıştığında bir ikileme düştüğümüzde arayacağımız bir abimiz var gözüyle bakıyorum.
Sağ olun. Sağ olun.
Şimdi bu noktada fakat ne yazık ki ev sahibi olduğum için soruları ben soruyorum.
Estağfurullah. Tabii.
Peki başlayalım mı?
İzniniz olursa az önce öğrendiğim bir şey, bir not önemli.
Estağfurullah.
Çok değerli eğitim kurumumuz Darüşşafaka'nın yıllık olağan giriş sınavları bu yıl 2 Haziran'da yapılıyor.
Hı hı. Maşallah. Vallahi hafızanıza da hayranım. Biz unutmuştuk onu. Daha doğrusu ben unutmuştum Nermin Hanım. Giriş sınavları 2 Haziran'dadır efendim.
Evet, 2 Haziran'da.
Ve bu sınava girmesi gerektiğini düşündükleri genç arkadaşları olan kişiler biraz böyle elini taşın altına sokmalıdır.
Evet.
Akrabaları olabilir, komşuları olabilir, ne olursa olsun yakınları, tanıdıkları olabilir.
Evet.
Yapılacak şeyi zaten internet sitesinden de alabilirler.
Bir de bunu da bir görev sayarım. Darüşşafaka'ya duyduğum saygıdan ötürü.
Büyük yazarımız, hikayecimiz, öykücümüz Sait Faik Abasıyanık'ın Darüşşafaka Lisesi ile ilişkisi çok anlamlıdır. Kendisinin orada bir söyleşi amacıyla ziyaretinde gördüklerinden eğitim adına, erdem düşüncesi adına çok etkilenmesiyle işte verdiği bir karar olmuş hemen ve yapıtlarının, o pırlanta değerindeki yapıtlarının bütün telif hakları, gelirleri bu güzide eğitim kurumumuza bağışlanmış. Sait Faik Abasıyanık hayranları, edebiyat tutkunları, bu yurttaşlarımız özellikle bu çağrıya kulak vermeyi düşünebilirler.
Değerli edebiyatçımız demek ki Nermin Hanım gibi yüce gönüllü bir insanmış. Efendim Aziz Bey çok teşekkür ediyorum. 4 harfli ilk cevabınızın sorusuyla başlıyorum müsaadenizle. Buyurun şöyle bir soru. Gelsin görelim. Efendim mayalı hamurdan yapılan, yağda kızartılarak pişirilen bir tür yiyecek. Ege'de özellikle bu isimle anılır. Türlü türlü farklı isimler de alır.
Bir harf rica edeceğim.
Coğrafyaya göre. Buyurun. Basitçe yağda kızartılmış hamur. Hamur kızartması.
Bir harf daha.
Bir tane daha. İki tane i harfi görüp görebileceğiniz tek sesli harfler.
Bir harf daha.
Bir tane daha gelsin. Ş harfi. Galiba aşina olmadınız.
Biraz sessiz harf denemesi olacak galiba.
Buyurun.
Pişi.
İlkini de hallettik. <laughs> Buyurun. 100 puan değerindedir. Gayet güzel. İkinci soru daha net, daha kolay. Gelsin de görelim. Yabancı kökenli bir kelime, sıklıkla yanlış kullanılan bir kelime. Şöyle sorduk. Enerji yüklemesi. Fransızca kökenlidir. Dilimize Fransızcadan girmiştir. Basit düşünün.
Efor diyeceğim.
Basit düşünün. Enerji yüklemesi.
Değil, evet. Enerji yüklemesi.
Cihazlar için düşünelim mesela. Cihazlar için. Bilgisayarlar için, cep telefonları için.
Tamam. Şarj.
İşte çok bilen çok yanılır.
Çok yanılır.
Sizin ne yazık ki sıkıntınız o.
Estağfurullah.
Buyurun 500 puana çıktı kasa.
Bu vesileyle şarj sözcüğünü özellikle cep telefonu kullanıcılarımızın çok yaygın biçimde Z ile bitirerek şarj diye söylediklerini üzülerek görüyorum.
Türlü şakaları da yapılıyor.
Gerek yok.
Değişiyor artık. Artık o yani hayatına o şekilde devam etmeyecek, emin olun. 5 harfli tek bir kelime. Şöyle sorulmuş. Özlem ve pişmanlık bildiren bir söz Aziz Bey.
Keşke.
Keşke öyle olmasaydı. Keşke burada olsaydı. 500 puan değerinde 1000 puana çıktı kasa. Bu efendim Arapça kökenli bir kelimedir. Aynı zamanda ünlem olarak da kullanılır. Biz de zaten ondan bahsettik sorunun içerisinde eş anlamlılarını, yakın anlamlılarını vererek. Buyursun. Yardım, imdat anlamlarında ünlem olarak da kullanılan Arapça kökenli bir söz. Yardım, imdat bu anlamlarda aynı zamanda aynen imdat gibi ünlem olarak da kullanılabilen Arapça kökenli bir söz.
Bir harf rica edeyim.
Buyurun, buyurun. E harfi.
Bir harf daha. Lütfen.
Gelsin. Ne yazık ki sesli harfleri. Umulur bazen, yardım umulur.
Medet.
Medet 300 puan değerinde 1300 kasa. Bir tek süreden korkuyorum.
Çok da severim bu sözcüğü.
Çok da korkulacak durumda değiliz aslına bakarsanız ama biraz ürküyorum. Sizin de haberiniz olsun efendim. 2 dakika 16 saniye 6 harfli cevaplara daha yeni geçtik. Neyse ki bu bir bilgi sorusu, rahatça cevaplayacağınıza eminim. Gelsin. 6 harflidir. İlk 6 harfli cevaptır. Sanat ve kültür yapıtlarına zarar veren anlamında eski bir Doğu Cermen
Vandal.
halkının adından gelen söz. Vandal, vandalizm 600 puan değerinde. Kasa 1900. 6 harflidir, tek bir kelimedir efendim. Şöyle sorulmuştur. Hızlanacağız inşallah. Daha da hızlı olacağız. Tarih öncesi tanrı, yarı tanrı, tanrıça ve kahramanlarla ilgili olağanüstü olayları konu alan manzum eser.
Dil.
Edebi eser.
Dil kökeni
Bildiğim kadarıyla hayır.
eski Yunanca gibi mi? Değil.
Epope değil.
Eğer Arapça ise aklıma gelen bir şey var. Esatir.
Hayır, hayır, hayır. Çok gittiniz.
Öyle mi?
Çok gittiniz.
Evet. Ma epope.
Epope. Epik manzum eser. Kahramanlık. İşte Mete canavarı kargısıyla dürttü, kılıcıyla kafasını kesti.
Kesti.
Kurt yol gösterdi. Bir halk
Ben basmıştım değil mi?
bastık.
Destan.
Destan 600 puan değerinde. 2500. Aman dikkatli olalım. 6 harflidir, tek bir kelimedir. Batı dillerinden girmiştir dilimize. Şöyle sorulmuştur efendim. Buyurun. Yeni ulaştık yarısına soruların. Doğadaki başka enerji türlerini elektrik enerjisine çeviren fabrika.
Bir harf rica edeyim.
Buyurun efendim.
Santral.
Santral 600 puan değerindedir. 3100. Çok güzel. Bu sefer yabancı kökenli kelimeyi sorunun içerisine koydum. Türkçe karşılığını sizden isteyeceğim efendim. Kolay soru bence. Hadi gelsin. Maskülen sözünün Türkçe karşılığı. Sonuna ek alarak 7 harfli olmuş bir kelimedir bu Türkçe karşılıkta.
Bir harf rica etsem.
Bir harf alalım. Ek kısmından bir S harfi geldi. Maskülen.
Bir harf daha.
Bir tane daha. R harfi ilk sessiz harfi.
Maskülen. Türkçe
Türkçe. Son bir dakikanın içerisindeyiz.
bir harf daha.
Bir tane daha lütfen. Si. Bir şey si. Bir şeye benzer.
Bir
Bir harf daha.
harf daha tabii.
Bir tane daha ne olur? Ne olur süreye dikkat. 45 saniye.
Bir tane daha.
Yapmayın. Hani feminen var tersi. Maskülen. Feminen.
Erkeksi.
Erkeksi 200 puan değerinde 3300 kasa. Çok az süre kaldı. Tek sıkıntı o. Ve efendim soruları elime aldığımda, yani bu 4. sıradaki 14 sorunun size denk geldiğini öğrendiğimde takılabileceği tek bir kelime var burada dedim. O da at yarışlarıyla ilgilidir. İlgilendiniz mi hiç? Zannetmiyorum.
Çok sınırlı.
Çok sınırlı. Fakat bu kelime yaygınlaşmıştır aslına bakarsanız. Yani at yarışlarıyla dilimize mi girmiş yoksa farklı bir doğrultuda mı dilimize girmiş bilmiyorum. En yaygın orada kullanılmasına rağmen sonrasında genelleşmiştir.
Evet.
O genelleşmiş anlamı da veriyorum size. Fransızca kökenli bir kelime şöyle sorulmuş. Bir bakın ne olur. Diyor ki at yarışlarında ağırlık ayarlaması için kullanılan engel anlamına da gelen İngilizce kökenli bir söz. Özür dilerim, İngilizce kökenlidir.
Evet, bir harf rica edeyim.
Ağzımız alıştı ya Fransızcaya. Ne gelirse <laughs> Fransızca.
Bir harf daha.
Buyurun. Bay Timur nokta noktalı yarışıyor.
Bir harf daha.
Bir tane daha. Engel. 9, 8.
Bir harf daha.
İşte geldi. Durduk. Ne yazık ki süre bitti.
Handikap.
Handikap 400 puan kazandıracak ama geriye kalan 5 soruyu okuyamayacağım size. Asıl puanları buralardan kazanacaktık. Bu sefer süre konusunda bir sıkıntımız oldu Aziz Bey. Geçen sefer böyle değildi.
Evet.
Fazla oyalandık sorularda, ondan dolayı.
Evet. Sanıyorum.
Canınız sağ olsun.
Teşekkür.
Genel bir ne yazık ki bir talihsizlik var zaten. Bakalım Can Bey'e mi yarayacak bu durum? Hep birlikte göreceğiz. Aziz Bey'e bir alkış daha.
Konut sanatının ustası Bulut İnşaat'ın sunduğu kelime oyunu devam edecek.